Evet baylar bayanlar, geri geldik. Söylediğim gibi yeni gelmedik, geri geldik. Keçeli ile araba sohbetleri devam ediyor. Bugün biraz farklılık var. Ne araba tutacağım var, ne diğer araba var. Ama ben yine de sizi videosuz bırakmamak için bir yere park ettim ve telefonu kenara koydum. Bu şekilde sabit duran bir araba videosu olacak. Belki diğerleri kadar izlenmeyecek. Belki diğerleri kadar sevilmeyecek. Ama benim her zaman size anlatacak bir şeylerim var. Bugünkü konumuz en büyük intikam umursamamaktır. Nasıl bunu yaparsın? Nasıl intikam alırsın? Bundan bahsedeceğim.
Konfor alanından çık.
Şimdi öncelikle dostum sana bir şey söylemek istiyorum. Neden intikam almak istiyorsun? Neden intikam almak isteyesin? Bu arada bu intikam derken bahsettiğim şey intikam peşinde koşan kitap kahramanı değil. Burada bahsetmeye çalıştığım şey eski sevgilisini pişman etmek isteyenler. Eski sevgilisinden intikam almak isteyenler. Genelde bunu kızlar çok yapmak ister ama artık günümüzde erkeklerin düşüncesi de çok feminenleştiği için maalesef çok üzülerek söylüyorum, bazı erkekler de intikam almak istiyor. Dostum bak, sen bir erkeksin, tamam mı? İlişkiye girerken de korkusuz olacaksın, ilişkiden çıkarken de korkusuz olacaksın. Yani bir ilişki bittiği zaman bunu düşünmemen gerekiyor. Bitti mi? Tamam. Eyvallah. Gidiyorum ben demen gerekiyor. Doğrusu bu. Erkek böyle yapar. Karşındaki kişi seni artık istemiyorsa sen de artık onu istememelisin. Belki içten içe istiyorsun, belki canın acıyor. Bu da çok normal. 2 yıl, 3 yıl birlikte olduğun birisi varsa ortada, bundan sonra tabii ki üzüleceksin. Ama bu üzülmeyi hayatın her alanına taşımamalısın. Bu üzülmeyi içinde yaşayıp birkaç ay sonra, hadi çok uzun bir ilişkiyse 6 ay sonra tamamen atlatmış olman gerekiyor. 3-5 aydan sonra hala özlüyorum, unutamıyorum, aşk acısı çekiyorum diyenleriniz varsa bunun sebebi çok basit. Sen o kişiyi... Aa, kapım kilitlenmiyor. Heh. Sen o kişiyi sürekli sana hatırlatacak şeyler yapıyorsun. Bunu yapma. Mesela düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki hiç onu unutamıyorum. O yüzden sürekli onu stalkluyorum sosyal medyada. Hayır abicim. Sen onu sürekli stalkladığın için onu unutamıyorsun. İşte hiç unutamıyorum, o yüzden sürekli onu konuşuyorum. Hayır abicim. Sen sürekli onu konuştuğun için onu unutamıyorsun. Senin yapman gereken şey şu. Stoklama isteği geldi ya. Diyeceksin ki hayır. Stoklamayacağım. Tutacağım kendimi. Kendime bu zararı veremeyeceğim. Ve bu istekler her geldiği zaman sen bu isteğe karşı koyarsan eninde sonunda unuttuğunu fark edeceksin. Neyse, konumuz bu değil. Bu başka bir videonun konusu. Defalarca çektik. Eski sevgili nasıl unutulur diye defalarca anlattık. Bugün onu anlatmıyoruz. Bugün neden intikam almak isteysin ki? Bundan bahsediyorum sana. İntikam almak istemene gerek yok. İlişkiler başlar ve biter. Başlayan ilişki de güzeldir. Biten ilişki de güzeldir. İlişkinin doğası bu. Her zaman başlayacak ve bitecek. Eğer sen ilişki bitecek diye korkarsan ve ilişkiye girmezsen o zaman ilişki içinde yaşayacağın bütün güzel anılardan mahrum kalırsın. Buna gerek yok. İntikam almana neden gerek yok onu da söyleyeyim. İntikam aldığın zaman hiçbir şey değişmeyecek. İntikam aldığın zaman içindeki hiçbir his rahatlamayacak. Seni rahatlatacak tek şeyi söylüyorum ben.
Benim anlatacağım şeyler. Birazdan söyleyeceğim. Hemen baştan söyleyip de spoiler vermeyelim. İşte bu yüzden intikam almak istemen saçmalık. Bu yüzden intikam almanı mantıklı bulmuyorum. Bunun için çabalaman da mantıklı bulmuyorum. Ama zaten benim vereceğim taktik de aslında çabalamamanı gerektirecek bir taktik. Taktik değil, davranış biçimi. Her zaman bunu da söylüyorum size. Ben burada size taktik anlatmıyorum. Ben davranış biçimini anlatıyorum. Olması gereken şeyleri anlatıyorum. Siz etraftan o kadar çok yanlış bilgi almışsınız. O kadar çok şeyi yanlış duymuşsunuz, yanlış öğrenmişsiniz, yanlış yapıyorsunuz ki bunlar size sanki taktikmiş gibi geliyor artık. Öyle bir şey yok. Bunlar doğru şeyler. Bunlar olması gereken şeyler. Şimdi sizin hatalarınızla başlayalım. 1. Ayrıldın diyelim ki. Hemen başlıyorsun kıskandırmaya çalışmaya. Bunu kızlar da çok yapıyor, erkekler de çok yapıyor. Önce kızlardan bahsedeceğim. Kızlar, ayrıldığınız adamı kıskandırmaya çalıştığınızda amacınız ne bilmiyorum. Ama o ayrıldığınız adam sizi başka bir adamla gördüğü anda tamamen sizi unutacak. Tamamen sizden soğuyacak. Sizden artık tiksinecek. O yüzden kıskandırayım beni başka adamla görsün de bana dönsün. Bu tutmaz. Baylar, size söylüyorum. Normalde biliyorsunuz bir erkeğin yanında kadın olması onu diğer kadınlara da çekici yapar. Preselection deniyor buna. İsteyen araştırabilir. Ama sen bunu ayrıldıktan hemen sonra yaparsan senin o ayrıldığın eski sevgilin bunun göstermelik olduğunu, bunun bilerek yapıldığını, bunun onu kıskandırmak amaçlı kurulmuş bir komplo olduğunu çok iyi anlıyor, çok iyi biliyor. O yüzden sana çekilmek yerine senden itiliyor. Yani bunu yapma. Diğer bir şey, intikam alacağım diye ayrılır ayrılmaz klaplara giden erkek. Zaten bunu yapan kadın çok korkunç da. Hani erkekten bahsediyoruz şu anda. Siz erkeksiniz çoğunuz, o yüzden. Yani ayrılır ayrılmaz of işte klaplara gidiyorum. Ortamlara akıyorum. Bak nerelerdeyim. Şu anda işte sesin gelmiyor. Pistin ortasında oynuyorum falan. Böyle muhabbetlere girmeyin. Böyle şeyler size yine hiçbir şekilde fayda sağlamaz. Yani bu intikam almak için düşünürsen sen şöyle mi sanıyorsun? Seni orada görünce of beni gördü, nasıl kıskandı, nasıl çıldırdı, ne kadar harika bir şey yaptım. Böyle olacak mı düşünüyorsun? Hayır, sadece sana şunu diyecek. Ha salağa bak. Ne yapıyor mal? Bunu diyecek sana. Bak mal dedim diye inşallah YouTube videom sarı dolar yemez. Zaten video başına 35 sent kazanıyoruz. <laughs> Bunu da kimse söylemez ha size. Böyle bir durum var. O yüzden bu hataları yapmayın. Böyle şeylere düşmeyin. Ayrılır ayrılmaz hemen hikayelerde her yerde oh çok eğleniyoruz, patlıyoruz, yaşasın, vur çatlasın, kır oynasın falan, bunları da yapmayın. Ama tabii ki biliyorsunuz ki efkarlı paylaşımlar, göndermeli storyler de atmamanız gerekiyor. Arkadaşlar ayrılırsanız hiçbir şekilde gönderme yapmayın. Hiçbir şekilde amaçlı storyler atmayın, komplolar kurmayın. Yaptığınız hatalar bunlar. Peki en iyi intikam nedir? En iyi intikam umursamamaktır baylar. Bakın.
Bir kadın, her zaman ne diyorum ben? Kadınlar ilgiyle çalışır. Kadının para bilimi, para birimi, bilimi değil, birimi, bilim başka bir şey. O başka bir videonun konusu olsun, istiyorsan yorumlara yaz. Kadının para birimi ilgidir. Nasıl olacak bu? Sen kadına pozitif veya negatif bir ilgi verdiğinde kadın bundan mutlu olacaktır. Kadının hayatta en çok zevk aldığı şey telefonunun mesajlarla dolması. Instagram mesaj kutusunun dop dolu olması. O yüzden kadınların pek çoğu boydan boydan fotoğrafları hikayelere paylaşıyorlar. O yüzden kadınlar her zaman en güzel oldukları anlarda fotoğraflar paylaşmak istiyorlar. Mesela kadın bir yere gidecek, tamam mı? Güzel bir restorana gidecek diyelim ki. Kadın şunu düşünmüyor. Aa, gideceğim orada çok iyi vakit geçireceğim. Hayır. Diyor ki gideceğim orada çok güzel fotoğraflar çekileceğim. İşte en güzel kıyafetimi giyeyim. Niye? Kendimi güzel hissetmek için mi? Belki biraz ama büyük çoğunluğu en güzel kıyafetimi giyeyim de orada güzel fotoğraflar çekileyim. Bunu istiyor. Niye? Çünkü oradan deli gibi bir ilgi gelecek. Kadının para birimi ilgidir. Kadın için ilgi çok önemli, çok değerli. Peki sen ne yapacaksın? Bak. Ayrıldıktan sonra intikam almak istiyorsan sen kadına yalvarırsan pozitif ilgi vermiş olursun. Nefret kusarsan negatif ilgi vermiş olursun. Tamam mı? Sen kadına ne pozitif ne de negatif ilgi vermemelisin. Bunu nasıl yapacaksın? Çok basit. Hiçbir şey yapmayacaksın. Eğer sen kadına ne olur geri dön, ne olur benim ol, işte seni özledim storyleri, göndermeli storyleri atarsan kadın bunu anlıyor sana olduğunu ve tabii ki de diyor ki ha, bana pozitif ilgi veriyor. Çok iyi, keyiflendim. Bana pozitif ilgi veren 10 tane daha adam vardı zaten. Negatif ilgi de nasıl oluyor? İşte sen şöylesin, sen pisliksin, sen kötüsün, senden nefret ediyorum. Bunları verirsen de kadına negatif ilgi vermiş olursun. Kadın yine şöyle diyor. Ha, bak nasıl peşimden koşuyor, nasıl kudurtmuşum. İlgi ilgi gelsin bana ilgi. Böyle oluyor. Bu moda giriyor kadın. Bu da negatif ilgi. Negatif ilgi de kadının bankalarını dolduruyor. Yani senin yapacağın her hareket, intikam almak için yaptıkların var ya, gidip başka bir kız bulup hemen onunla buluşup kızın gözüne sokmalar, onun göreceği yerde buluşmalar ya da hemen yeni bir kız bulup Instagram'a paylaşım yapmalar. Bunları da kadın bilecek. Senin bilerek yaptığın çok açık. Bu bir sır değil. O yüzden bu da negatif ilgi olarak sana geri dönmüş olacak. Kadına kazandırmış olacaksın. O yüzden ne negatif ne pozitif kadına hiçbir ilgi vermemen gerekiyor. Ne yapacaksın? Umursamayacaksın. Eğer umursamazsan, yani hiçbir şey yapmazsan kadın bir yerden sonra gerçekten şok olacak. Bakın, ayrıldıktan sonra ilk bir ay kadın çok rahatlar. Oh be der, bayağıdır düşünüyordum ayrılmayı, ayrıldım sonunda rahatladım. Bir ay geçer, hiçbir şey yapmazsan eğer. İkinci ay geçer, aslında güzel anılarımız vardı ya demeye başlar kadın. Yine hiçbir şey yapmazsa üçüncü ay ben sanırım onu özlüyorum der. Hiçbir şey yapmazsan. Ama sen bir şeyler yaparsan sürekli kadın seni özlemez ki, sen zaten sürekli onun karşısına çıkıyorsun. Sürekli seni zaten görüyor. O yüzden en iyi intikam umursamamaktır. Hiçbir şey yapmamaktır. Ve o seni kıskandırmaya çalışıyor diyelim ki başka erkeklerle geziyor. Sıfır tepki. Ne pozitif ne negatif ilgi. Hiçbirini vermeyeceksin.
Umursamamanın en iyi kuralı nedir peki? No contact kuralıdır. Evet. No contact kuralı umursamamanın en iyi yoludur. Peki no contact kuralı nedir? No contact kuralı eski sevgiliyi geri döndürmenin en kolay yoludur. No contact kuralı eski sevgiliyi pişman etmenin en kolay yoludur. No contact kuralı eski sevgilinin seni özlemesini sağlamanın en kolay yoludur. Aynı şekilde beraber olmaya çalıştığın ama beceremediğin bir kız varsa ona da no contact uygulamalısın. Bunu yaparsan bir süre sonra o da sana dönüp geri gelebilir. Ama çabalarsan sen çabaladıkça dibe batacaksın. Peki no contact kuralı nasıl uygulanır? Ben size şöyle basitçe anlatıyorum. No contact kuralının adımları var. Birinci adım iletişimi tamamen kesmek. Ne demek bu? Kızı bir daha asla aramıyorsun. Kıza bir daha asla mesaj atmıyorsun. Doğum gününde de atmıyorsun. Yılbaşında da atmıyorsun. Bayram seyranda da atmıyorsun. Kıza doğum günü için hediye almıyorsun. Kızın doğum gününü kutlamıyorsun. Hiçbir şey için hediye almıyorsun. Çiçekler yollamıyorsun isimsiz. Çünkü biliyor onu seni yaptığını. Bunları tamamen kesiyorsun. Bununla birlikte sosyal medyadan çıkartıyorsun. Çünkü onu görmek sana zarar verir. Bazıları tavsiyeler veriyor. Yok işte çıkartırsan tepki vermiş gibi olursun. Çok sanki koymuş gibi olursun. Yok kuyruk acısı varmış gibi. Hayır abicim, çıkartıyorsun. Senin onu görmemen gerekiyor, tamam mı? Onu görmeyeceksin. Hikayelerini izlemeyeceksin. Fotoğraflarını beğenmeyeceksin. Oradan sana bir bilgi akışı olmayacak, kesilecek. Ama engellemeyeceksin. Çünkü senden oraya bilgi akışı olması gerekiyor. Kadının seni görmesi gerekiyor ama engellemeyeceksin. Peki. Bunu da yaptın. Onun olabileceği, onunla karşılaşacağın yerlere gitmeyeceksin. Ortak arkadaşlarınızla onun hakkında asla konuşmayacaksın. Bu birinci aşamaydı. İkinci aşama kendine odaklanmak. Abicim, teması kestikten sonra senin kendini geliştirmen gerekiyor. Şimdi kadınla teması kestiğin zaman kadın seni özlemeye başlayacak. Evet. Ve bu arada bu teması kesmeyi çok uzun dönemler yapacaksın. Gerekirse aylarca. Kız sana hiç yazmazsa bir yıl gerekirse. Abi o sürede beni unutur mu? Başkasına gider mi? Unutsun ve gitsin kardeşim. Ve bu arada bu temas kesmeyi çok uzun dönemler yapacaksın. Gerekirse aylarca. Kız sana hiç yazmazsa bir yıl gerekirse. Abi o sürede beni unutur mu? Başkasına gider mi? Unutsun ve gitsin kardeşim. Zaten unutup başkasına giderse sen o kızı artık istememelisin. İkinci aşama kendine odaklanmak. Kız seni özleyip geri geldiğinde senin gelişmiş ve değişmiş olduğunu görmeli. O yüzden bu mesafede, bu boşlukta spor yapacaksın. Daha çok yapacaksın yapıyorsan, yapmadıysan başlayacaksın. Kitap okumaya başlayacaksın. Her hafta yeni bir kitap bitireceksin. Bunu yaptıktan sonra İşin varsa daha çok çalışacaksın. Dersin varsa daha çok çalışacaksın. Yabancı dil öğrenmeyi bayağıdır başlamayı erteliyordun, ona başlayacaksın. Yani kendini baştan aşağı yaratacaksın. Daha çok duş alacaksın, saçını daha hızlı, daha sık kestireceksin. Atıyorum 2 ayda bir gidiyorsan 3 haftada bir gitmeye başlayacaksın kuaföre. Yeni parfümler alacaksın, güzel kokacaksın, daha iyi giyineceksin. Kıyafetlerin daha temiz, daha ütülü olacak. Yani bambaşka bir adam olacaksın, seviyeni arttıracaksın. Üçüncü aşama. Başka kadınlarla görüşmeye başlayacaksın. Oturup da orada onu beklersen sen asla unutamazsın ve no contact'te başaramazsın. Peki abi sen az önce bize demedin mi başka kadınlarla görüşüp gözüne sokma diye? Evet kardeşim, ben sana başka kadınlarla görüşüp gözüne sokma dedim. Gidip ona göstermeye çalışma ya da hemen o yeni kadınlarla hikaye atma. Ama başka kadınlarla görüş. Tamam mı? Sen abi peki paylaşmazsam nereden bilecek başka kadınlarla görüştüğümü? O hisseder kardeşim. Sen başka kadınlarla görüştüğün zaman zaten başka kadına odaklanacaksın. O gerçekten hisseder bunu. Ve senin de kafan rahatlar. O dersin ben biraz bu kadına odaklanayım. Diğeri gelmezse de umurumda değil dersin. Bu üç adımı uygularsan başarıya ulaşma ihtimalin %100. Nasıl %100 başarıya ulaşma ihtimali var? Yani ya kadın geri dönecek eski sevgilin, ki bence çok gerekli bir şey değil bu. Ya da eskiyi tamamen unutacaksın. Hayatına devam edeceksin. Bu iki ihtimalden birisi kesinlikle gerçekleşecek. O yüzden başarı oranı %100'dür. O yüzden en iyi intikam umursamamaktır. Hepinize umursamamayı tavsiye ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğin için teşekkür ederim. Keçeli yayındaydı. Görüşürüz.